Kardeşim bu akşam çok hızlısın.
Abi bu akşam da herkese meydan okuyorum. Ciğer kokusu alıyor musun?
Şu an alamıyorum ya. Bir saniye, bir saniye. Ne oldu?
Gel abi.
Ne oldu?
Kokla abi. Kokla.
Kardeşim kediler saldırmıyor mu bu arabaya?
Seyret.
Kardeşim
öyle bir gideceğim ki.
Öyle bir git ki. Ne olur.
Mesleğin ne?
Babayım.
Ne kullanıyorsun?
Araba olarak mı?
Evet.
Arabam türünün tek örneğidir.
Göster.
Kimi seviyorsan söyle benden güzel mi? Gözleri ben gibi koyu kahve.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha? Birimiz hepimiz hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz.
Bak şimdi roket sistemine geçiyorum. Kesici. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. Yapıştır. Ver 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 ver. Ver. Ver ver.
Ama Tofaş'a bir İstanbul bakıyor. Selamun aleyküm. 25 milyarlık tesisat. 25 milyarlık tesisat. 25.
Crafty rights. I'm back tonight with a sack to light in honor of the past. Stuck in the barrel, I'll get better with time.
Arabaya ne yaparsan yap arabayı göstermez ama yere yaklaştırdığın zaman her şeyini sök bu arabanın. Bu arabaya gene bir dikkat olur yani. Allah Allah, arabaya bak nasıl gidiyor diye.
Sırf bu araba için yolumu çevirdim arkadaşlar. Yani böyle bir şey. Oğlum bunun sahibi kim? Bu nasıl bir psikopatlıktır ya? Bilmiyorum videoda nasıl görünüyor ama canlıda bela duruyor.
O ne ya? Ne geliyor ya? Ya böyle bir kırıklık yok ya bak ya.
İsterse olsun dünya güzeli canım. Çünkü yanıyor bir Sivaslı uğruna ölüyor ben yarimi.
Şu arabayla 200 basmak ne demek şimdi? Çevre yoluna gidiyorsun, şu arabayla 200 basıyorsun. Zaten araba sanki böyle 250 300 400'lere gidiyormuş gibi hissettiriyor araba. Bu en ufak yani böyle bir şey olsa, yani lastiği patlamış olsa bir
Ben kötülüklerden kendimi sakınamam. Ben zirvede olduğum sürece bütün kötülükler beni takip edecek. Ama sadece takip edecekler. Çünkü kötülük düşünen insan kendini başarılı
Söküp attım içimden ben bu sevdayı sana bıraktım ben.
Gönder gönder gelsin. Düşman gönder gelsin. Rest rest düşmanım.
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi. Doya doya öpüp sarılırsa özlemiştir o da demek ki. Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi.
The way you shake it, I can't believe it. I ain't never seen a
Alev kitinin detaylı videosunu çekeceğim şu anda. Gel kardeşim.
Bak. Bujimiz burada. Egzozun çıkışında. Xenon beynimiz burada. İçeriye bir düğme yaptım ben şimdi geçici olarak. Onu şuraya alacağım. Şu düğme. Buna basınca Suat, bir tane düğmeye basar mısın kardeşim? Bujimiz içinde. Bu şekilde benzinde kontağı kapatıp tam gazıp yapıp bırak düğmeye bastığında alev atıyor.
Lan yanay yanay! Lan yanıyor yanay! Lan yanay yanay! Lan yanay, duman çıkıyor ondan! Lan yanay! Lan yanay yanay! Lan arabayı yaktın arabayı! Lan arabayı yaktın arabayı! Lan duman çıkıyor ondan!
My life be like, yeah. My life be like, yeah. My life be like, my life be like, my life be like, my life be like, yeah. My life be like, yeah.
Sometimes I just need a break from the crazy shit. Chilling out all day on some lazy shit. Time to think about it all and do whatever. Then come back, put my shit together, figure it out. Sometimes I just need a break from the crazy shit. Chilling out all
Didem, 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 sensiz nerelere gidem oy Didem.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Mercedes motoru. Mercedes motoru.
Arabayı yakacağım amına koyayım.
Vallahi mi diyorsun?
Allah'ını seven kaçına gidiyor?
200 dayı.
Ya 160 170 dedim, yetişemedim lan.
200 dayı.
Dargınım bu şehrin psikopatlarına. Beni bir tenhada tek düşürüp de yiyemediler.
Kafamı kapılarını çal. Dün geceden kalmışım sabaha kadar.
Bedenim ayakta duramıyor. Sana ciğerim doluyor, gökyüzü artık yetersiz kalıyor. Bana soldu çiçeklerin.
Bak hele bak bak bak. Sinyal verip geçtiğim bu gönlü ileri dörtleri yakıp beklersin. Dönersem namerdim lan.
Cam filmlerini çektikten sonra cam fitillerini taktık. Aşk acısı da neymiş amına koyan. Ananı sikem dünya.
Tofaş'a binmenin faydaları. Tüp beyinle su. Tofaş'ın özelliği her arabada olmaz.
Evet. Hocam yapıyor mu spor ya?
Sonra radyatöre su. Bastım mı alır.
Bakacağız.
Bu şekilde yaparsanız bastım mı alır.
Bir kettle su yeter değil mi hocam?
Yeter yeter. Bir kettle yeter abi. Bu arabanın özelliği bu. Kapat.
Bedenim ayakta duramıyor. Sana ciğerim doluyor, gökyüzü artık yetersiz kalıyor. Bana soldu çiçekleri.
Bünyamin dereceli eksentrikli nasıl çalışıyor la Tofaş?
Ama göstereyim ya.
Bir kesici yap. Asıl.
Aa enişte geliyor. Enişte ney bu araba enişte?
Sevmedim kardeşim ya. Çok rüzgar geliyor.
Yakıp geleyim mi her şeyi dedim. Ben başkası için yandım dedim. İşte o zaman kül oldum.
Sen de acı çek, yan cayır cayır.
Kanka buraya geleceklermiş. Konum istiyorlar.
Siktir lan, ha buraya helikopter çıkamay, nereye geliyorlar?
Geri kalkacağım.
Düşmanın olacak. Bir de bakarsın hasreti doymaz. Sen tedbirini al, bize düşe yolu bak. Yolunda kırmızı mavi siren. Daha bir şey görmedin abi sen. Onların ağzında kabisi ver. Nefretle dolacak kara listen. Yarın
Cebinde para mı var?
Hadi görüşürüz anne.
Hadi görüşürüz anne. Lan ne kadar aşağıda arabalar. Nereden iniyorum sanki bana yukarıya? Şöyle eşek.
Abi hani diyorlar ya bu Tofaş arabası fakir, gariban arabası diye. Yalan. Tofaş arabası zengin arabasıdır. Her gün sanayiden çıkamıyoruz. Her gün sanayiye para vermekten anamız ağladı. Örnek gel abi. Selamünaleyküm 3 milyar. Selamünaleyküm. Karşıda da bir 3 milyar. Bekle abi. Bekle bekle bekle. Selamünaleyküm 7,5 milyar. Pioneer'ın şimdi benim aldığım zamanda şimdi 10-11 milyar olmuş. Neyse abi arkaya gel. Selamünaleyküm. Bir 6 milyar daha burada. Selamünaleyküm. L7. Şimdi üretimi kaldırılmış. Sıfırı yok. Neden? Deprem etkisi oluyor diye. Buyur. Buna daha 3 milyar diyelim. Arkaya gel abi bagaja. Gel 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 gel. Bagaja gel. Selamünaleyküm Maküstik. 2000'e 2. Kaldırmayacağı bas yok. 5 milyar. Forex 4x250. 5 milyar. Kadense 4x300. 5 milyar. Tabii ki de air tüpümüz de burada. Olmazsa olmazımız akümüz de burada. Buyur abi, yani Tofaş arabası zengin arabasıdır. Herkese selamun aleyküm.
Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem gidemem yok. Benden başkası.
Sen canıma kıyarım sana yok. Senden başka kimsem yok. Bir yere gidemem gidemem.
Adam gelmiş, biz bu işin kitabını okuduk, hatmettik. İstersen sana da öğreteyim diyor. Ulan Kamil, zaten o kitabı biz yazdık.
Neden mi Tofaş biniyoruz? Hemen açıklayayım size. Şunu aklınızdan çıkartın. Fakir olduğumuz için değil. Sırf insanların veremediği mutluluğu verdiği için Tofaş biniyoruz. Modifiye ediyoruz. Zevk alıyoruz modifiye ederken. İnsanları değiştiremeyeceğimiz için mutluluğu arabaları değiştirmekte buluyoruz biz. Arabalara yaptığımız aksesuarla mutlu oluyoruz. Müzik sistemi attırıyoruz, mutlu oluyoruz. Tampon eki koyuyoruz, mutlu oluyoruz. Yolda araba seke seke gidiyor. Siz iğrentiyle bakıyorsunuz ama biz o arabanın içinde mutlu oluyoruz. Ve bugüne kadar hiçbir zaman Tofaş bindiğim için pişman olmadım. Hiçbir zaman da arkama
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır
Ama Tofaş'a bir İstanbul bakıyor. Selamun aleyküm. 25 milyarlık tesisat. 25 milyarlık tesisat. 25.
When the sunset shines, I seen the crafty rights. I'm back tonight with a sack to light. In honor of the past, I write. I'm wide open with no stuck in the barrel. I'll get better with time.
Dostlar, ben bugün yeni yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yaka, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruhum gibi sanat yok.
Yola gayrı yollar. Niye çattın kaşlar?
Rüyadır. Uyandır bedenim, ayakta duramıyor. Canı ciğerim doluyor, gökyüzü artık yetersiz kalıyor. Bana soldu çiçekleri.
Sevmek dedin sevmedik, aşka boyun eğmedik. Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi?
Her acının bir ahı vardır.
Bugün yine bana
Göz göze geldiğim an bir çığlık kopar içimde. Seni düşündüğüm zaman bir sızı var.
80 milyar para istiyor. 60 milyar istiyor. Ne oldu oğlum, ne oldu?
E şimdi yanlış anlama yani. 200 milyarlık bir araba alıyorsun, gidiyorsun duvara vuruyorsun, bir yanının sakat kalma riski çok. Haksız mıyım? Komada yatıyorsun şöyle böyle vırrık zırrık. Ama Tofaş'ta vurduğun zaman direkt cennet.
Ay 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 sinirliyim, saçım başım dağınık, üzgünüm birazcık. Yine aynı sensiz uyan.
Ölmeden aşklara bak bir ara. Ben de senin gibi var bir yara. Eski resimlere bak bir ara. Giysilerimi al yak bir ara. Sözlere anlam katma daha. 5 yıl oldu bunu yapma bana. Yanlışı doğruyu tartma daha. Ellerimi tutup bakma bana. Efkar olma bana.
Yarayı sarmadı yar dediklerimiz, özlediklerimiz öldü hislerim.
Aynen abi, aynen. Vallahi araba gırtlak dolusu yani. Arabanın kapıyı açmaya korkuyorum ya. Açtım anda aksesuar dökülüyor. <laughs> Bizde yalan olmaz abi. Tramer falan yok. Evet. Siz nereden arıyorsunuz abi? Kayseri. Ha abi ben Kayseri araba satmıyorum ya. Kusura bakma. Vallahi çok iyi insansınız, sağ olun. Vallahi ama yok yani. Geçen hafta bir Kayseri'den ekip geldi. Doblo'yla 5 kişi yani 200 milyarlık arabayı vallahi 50 milyar.